Evet, bugün bir gül çeliği yapma videosunu paylaşacağım. Daha önce bir shorts videosu çekmiştim. Evet, şu da yaklaşık 10 günlük gülümüz. Daha tam köklenmedi. Tam köklenmesi için 20 günü var. Neyse, şimdi şeye başlayalım. Evet, şunlarımızı alıyoruz. Yaklaşık gül alacağınız çelik bundan biraz daha kalın olursa daha iyi olur. Ve gül açmış olması lazım. Yani gül açmış şeyin yaprağı 5 tane olur. Açmamışlarınki 3 tane olur. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5 yapraklı olur. Bundan yaklaşık 3 tane çelik alabiliriz. Altlarını şöyle yaklaştırıyorsun değil mi? Şöyle çapraz şekilde keseceğiz. Evet, bu birinci şeyimiz. Bir göz toprağın altında kalacak. İki göz de toprağın üstünde kalacak şekilde. Şöyle. Bir tane aldık. Evet. Bu bizim
Biraz da aşağıdan
ilk çeliğimiz. Diğerlerini göstermeme gerek yok. Hatta bir tane daha şuradan şey yapayım. Şunu da şöyle keselim. Şunu da şöyle keselim. Evet, şunları alalım. Aldık. Bu gözlerden şey verecek. Şu gözün arkasını, kabuğunu soyuyoruz. Önce şurayı çapraz alalım. Daha çabuk köklenmesini sağlayacaktır. Şu gözün arkasına gelen kısmın kabuğunu şöyle soyuyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra suyumuzun içine atıyoruz. Bir, bir buçuk gün bekletiyorsunuz. Ondan sonra şunu getirelim. Şöyle görebiliyor musun şurayı? Ve şu göz toprağın altına gelecek şekilde, şu arkasını soyduğumuz göz toprağın içine girecek şekilde şu şekil dikiyorsunuz. Ben tabii şu anda dikmeyeceğim. Sadece gösterme amaçlı. Evet, diktik. Ne yapabilirsiniz? Bunu diktikten sonra tam güneş alan bir yere koymayın. Gölgeli bir yer olsun. Ondan sonra eğer mümkünse üstünü kapatırsanız kendi suyundan da şeyini alabilir. Ben şu anda kapatacak bir şeyim olmadığı için böyle bir kaba koydum. Alttan suyunu alıyor işte. Su şey yaptıkça biraz nemli tutmaya gayret edin. Eğer üstünü kapatacak şeyiniz yoksa bu yaprakları açıldıktan sonra kurumaması için böyle fıs fısla yapraklarını sulayın. Gül aynı zamanda yapraktan da beslenebilen bir bitki olduğu için köklenmesi daha çabuk olacaktır. Ama ne yaparsanız yapın köklenmesi bir aydan önce olmuyor. Bu bal sürenler var, aloe vera sürenler var, bilmem ne yapanlar var. Bunların hiçbirine bence gerek yok. Bir bahçe toprağı alacaksınız. Ondan sonra da dikeceksiniz. Bir ay sonra da gülünüz köklenmeye başlamış olacaktır. Yani toprağa dikmeye hazır hale gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bu kadar.